İslam Memiş, bir YouTube kanalındaki değerlendirmelerinde, bu akşamdaki FED kararı sonrası gram altın, dolar ve diğer enstrümanlara yönelik tahminlerini aktardı. Memiş'in değerlendirmeleri şöyle: enflasyon verisini takip edeceğiz. Enflasyon içerisinde Fed etkisiyle içeride dolar Türk lirası kurunun hareketi yakından takip edilecek. Bu hem borsalarda hem de diğer para birimleri ile emtia fiyatlarında etkiye sahip olacak. Bu akşam 21.00'den sonra piyasalarda Fed dalgalanması olabilir. Sağlıklı fiyatlama için yarın öğleden sonrasını görebiliriz. Büyük ihtimalle iyimser bir Fed karşımızda olursa, piyasaların yeni hikayesinde daha az faiz artırımı beklentisi olacak. Bu da emtiaları, kripto paraları, olumlu pariteleri etkileyebilir. Dünya Altın Konseyi, merkez bankaların altın stokladıklarını, özellikle 3. çeyrekte çılgınlar gibi stoklarını açıkladı. 9 aylık süreçte TCMB'nin de yaklaşık 95 ton altın stokladığı raporlarda. Bu oldukça önemli bir gelişmeydi. İşçilikli ürünler ayrı, bu tarafta da 11 tonluk altın talebi var. Diğer merkez bankaların stokları da konuşuldu. 400 ton civarında değerli metal stoku rapor geldi. Altın kime ucuz, kim ucuz topluyor, merkez bankaları ve dipten topluyorlar. Altın ve gümüş yatırımcısına varlıklarınızı kaptırmayın, stoklar bitince yukarı sert hareketler başlayabilir diyorduk. Bunların rakamsal onayı da gelmiş oldu. Stok artırmadan ziyade, dünyada merkez bankaların kendi dijital paralarını açıklayacağı bir sürece girdik, altına dayalı bir dijital para açıklanabilir. Baskılamak için değil, düşükten dünyadaki altını toplamak için bir sistem var. Başarılı şekilde bunlar toplandı. Alım süreçleri bitti, bundan sonra altın fiyatları yukarı yönlü hamlelerini devam ettirecek ki ben agresif yükseliş beklentimi devam ettiriyorum. Bundan sonraki süreçlerde küçük bir kıvılcıma bakar altın fiyatları, çünkü ciddi anlamda baskılandı. Enflasyon, savaş riski, bunlara rağmen ons altın değer kaybı kabul edilebilir değil. Özellikle Rusya ve Çin tarafındaki stokların daha açıklanmadığını da belirtmek isterim. Ben ons altın yükselişinin Haziran ayına kalacağını da beklemiyorum, daha önce olabilir. Ben ons altında 1680'e kadar toparlanma bekliyorum, bu da gram altında düşüşleri sınırlar diye tahmin ediyorum.
Dolar Türk lirası kurunda sert dalgalanmalar var. Gram altın TL'de 980-1038 aralığını takip etmeye devam ediyorum. FED faiz kararından sonra 990 lira altına sarkma ihtimalini çok zayıf görüyorum. Şu an 1000-1003 lira kapalı çarşıda. Ekranlarda 990 lira altında gram altın tahmin etmiyorum. Vergi, harç ve cezalarda 2023 zamları belli oldu. Yeni zamlar %122,93. Türkiye İstatistik Kurumu Ekim ayı enflasyon rakamını dün açıkladı. Ekim ayında enflasyon TÜFE'de %3,54 arttı. Yıllık bazda ise enflasyon %85,51'e yükseldi. Yurt içi üfe Ekim'de %7,83 artarken yıllık bazda %157,69 artış kaydetti. Hal böyle olunca kira artış oranlarında tablo ortaya çıktı. İş yeri için Kasım ayı artış oranı %65,26 açıklandı. Temmuz 2023 yılına kadar da konut kira artış oranı %25 olarak belirlendi. 2023 gelmeden bazı tedbirler almak gerekti. Pasaport süremiz bitmişse, vergi borçlarımız varsa, yeni yapacak işlerimiz için harçlar yatıracaksak, ehliyet, silah ruhsatı gibi birçok işlerimizi önceden halletmek maddi olarak avantajlı. Özellikle inşaat yapma düşüncesi olanlar proje, harç ve vergilerini 2023'e girmeden halletmeli. E-Devlet üzerinden ödenmemiş borç ve cezalar kontrol edilmeli. Çünkü ödenmemiş veya ihmal edilmiş tüm miktarlara her yıl yeni zamlar ekleniyor. Enflasyonda zirve görüldü mü? Türkiye İstatistik Kurumu dün enflasyonun arttığını açıkladı. Ancak baz etkisiyle enflasyonda zirve görülmüş olabilir. Kasım ve Aralık enflasyonunda gerileme görebiliriz. TCMB ve BDDK'nın almış olduğu tedbirler ile beraber gerileme kısa vade için beklenebilir. Bugünkü ekonomik şartlarda bir bozulma yaşanmazsa TCMB'nin beklentisi gerçekleşebilir. Önümüzdeki aydan itibaren rakamların yumuşak inişi hemen çarşı pazar ya da raflara yansımayabilir. Yansıması için doların da gerilemesi gerekiyor. O da 2023'ün Mart'ın itibaren görülebilir. Beklenen gün geldi. İslam Memiş geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada bugünü işaret etmiş, hatta saat vermişti. Uyarının konusu dolardı. Piyasalarda hareketli dakikalar yaşanıyor. Euro ve dolar arasındaki yarışta 1 euro öne geçiyor 1 dolar. Son verilere göre dolar euroyu yeniden geçti. Altın ise 1000 lirayı zorlayıp zorlayıp geri dönüyor.
Bu eşiği tekrar aşamadığı ve gelen faiz artırım kararları nedeniyle de beklenen çıkışı bir türlü yapamıyor. Hal böyle olunca gözler sürekli ekonomik verilerde. 31 Ekim'de başlayan yeni haftaya damgasını vuracak gelişme ise, Amerikan Merkez Bankası'nın açıklayacağı faiz kararı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş de dolarla ilgili çarpıcı bir uyarıya imza atmıştı. Hem tarih hem de saat vermişti. İslam Memiş bu haftanın ne kadar kritik olduğuna dikkat çekti. Memiş hem tarih hem de saat verdi. Ancak bu kez gram altın için değil dolar için konuştu. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın bu hafta alacağı faiz kararına dikkat çeken Memiş, 2 Kasım Çarşamba günü saat 21.00 ile 22.00 arasında dolarda sağlıksız dalgalanmalar yaşanabileceği uyarısında bulundu.